Aslı. Serkan, bir operasyon için acil size ihtiyacım var. Bu sefer başımız büyük belada.
Ama izindeyiz. Bebek bakıyoruz ya.
Oo, tatil yapıyorlar sayemde.
Bu hiçbir göreve ve yaşadığımız hiçbir olaya benzemeyecek çocuklar.
Şimdi!
Geçmişe gelmişiz.
Bizim Demirden'i bulmamız lazım.
Hemen düşmüşler peşime ya. Aslı ve Serkan adında iki kişi yıldız taşını çalacak.
Bir taş olsa yıldız taşı sen olurdun.
Aslı keşiş.
He, yollarımızın keşiştiği iyi olmuş o zaman.
Burada örümcek var mıdır?
Çıkabilir.
Yarasa var mıdır?
İşimize yarasa iyi olur.
Sen ne anladın da gülüyorsun acaba bu kadar?
Ne diyor bu ya? Annenize mi yazıyor lan bu?
Sen koskoca prensini tanımıyor musun?
Ya oğlum ne prens, saçma saçma konuşma.
Kes!
Deniz, bu sensin.
Yani ben o kadar benzetemedim ama.
İkizinden bile daha çok benziyor sana.
Prens Çağan. Eğilin.
Yine mi ya?
Kim bilir C C ne haldedir?
Benim bir elim kolum olsa var ya seni bir pataklarım.
Yok ya.
Peki nerede yaşıyorsunuz?
Yeni Bosna.
Beşiktaş. Yeni Bosna.
Bana başka kıyafet bulsak. Baksana erkek gibi oldum. İş.
Tatlı olan. Direkt duşa girmek istiyorum. Öyle beş yıldızlı otel falan beklemeyin ha. Klozet icat edildiyse iyi.
Şenlikler başlasın.
Yüz verirsem aslarını da istersin.
Yok benim istediğim yalnız sensin.
If you wanna win, I can do it all. You should never think problems can't be solved.
Evet Can, iki bin yirmi beşte doğup yüzyıllarca önceye gelmen çok iyi oldu.
Baba ne yaptın?
Ne yaptın sen Serkan?
Takas.
Belli donuna kadar almışlar.